Evet, Gül Hanım'a kahveye geldim. <laughs> Evet, 14 Mart Gül Hanım.
14 Mart. Tıp bayramı bugün de.
Evet.
Doktorlarımızın bayramını kutluyoruz.
Evet canım. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Evet, uzun zaman sonra özlediğimiz güneşe kavuştuk. Yani özlemişiz değil mi böyle sıcak güneşli havayı canım?
Özlenmez mi? Tabii ki, tabii.
Evet. Çocuklara tişört ve bir tane futbol ayakkabısı Yaman Bey'e.
Özledik ya. Bakamıyorum, güneş var ya.
Evet Gül Hanım.
Gözlük takmam gerek. Bir dakika. Koyacağım çantamı bilemedim.
Evet, Gül Hanım'la beraber patates keyfi.
Poşetini düşürmüş.
Evet, Gül Hanım'la gezmeler gezmeler. Hı hı. Afiyetler olsun canım.
Sağ ol canım, sana da. Çirkinim şu an. Kıyafetim falan çok.
Evet, Osten Haze.
Her yer tavşanlar. Baksana şöyle çeksene, yumurtalar çok şirin.
Evet. Evet.
Ay. Ne canım? Ha, ürün.
Evet, Gül Hanım'la alışverişimizi yaptık.
Ha, terliğim çok güzel ama kırmızı terlik aldım kendime.
Evet, Gül Hanım kırmızı terlik aldı kendine.
Artık eskisini atacağım. Kaç yıldır kullanıyorum onu, artık eskidi.
Evet Gül Hanım, bence de.
<laughs>
Hayırlı olsun.
Kırmızı terlik aldım. Sağ ol. Sağ ol canım.
Evet.
Biraz renkli olsun.
Buralar çok güzel, güneşli. Bugün hava.
Hı hı.
Evet.
<laughs> Hava çok güzel bugün. Hakikaten mis gibi bir hava. Dur arabayı ben tutayım, sen çek.
Hı hı.
<laughs>
Evet, Gül Hanım'ın elinden kahve içeceğiz. Heh, sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Hı hı. Evet, Gül Hanım ve kolyesi de çok güzel. Hayırlı olsun Gül Hanım.
Teşekkür ederim.
Hı hı. Evet, çikolatamız.
Çocuklar. <laughs>
Hala köftemiz.
Evet, Gül Hanım gene iş başında. Gül Hanım, bugün menümüzde neler var?
Köftemiz var, ızgara, biberli, mangal gibi.
Evet, ellerinize sağlık Gül Hanım.
Afiyet olsun.
Evet.
Köfteler susattı.
Köfteler susattı. Çocuklar da dondurma yiyorlar. Yaman.
Oh.
Güzel mi dondurma?
Cheese.
Akşam dondurması.
Evet. Nadir bir şekilde akşamları
Cheese.
Evet.
olabilir.
Her zaman yemiyoruz ama.
Evet Gül Hanım. Menüde balık.
Bugün Ege kıyılarındayız. Balık var menüde.
Evet canım. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Yaman. Kerem, bak bakayım buraya. Ne yapıyorsun orada? Hangi arabayı yapıyorsun? Kamyon mu o, araba mı?
Küpe.
Öyle mi? Hadi bakalım.
B
Yaman, sen de bak bakayım buraya.
S.
Yaman.
Ha, burada.
Evet Gül Hanım, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Kerem ne güzel araba yapmış. Şuna bak.
Evet canım.
Kendi mi yaptı?
Evet.
Benim için yaptı. Keremcik benim için yaptı bunu annesine.
Evet, çok güzel.
Kraliçe tacı yaptı.
Arabayı da benim için yaptı.
Babasına da araba yaptı.
Teşekkür ediyorum Kerem.
Eline sağlık Kerem.
Hem ben kendime için bir kemik yaptım.
<laughs> Kemik. O bak kendince bak.
Hem benim de kemiğim var.
Evet, bunu da Yaman kendi başına dizdi.
Evet.
Aa!
Aferin Yaman.
Aferin Yaman.
Hem benim kemiği de çık. Aa,
Hı.
<laughs>
kemiği. Hey! Uhu, ga, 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 ga.
<laughs>
Aa, God.
Evet Keremcik Top yaptı bir tane. Ein Fußball. Göster bakayım Kerem.
Top yaptı.
Ano drei.
Drei, senin yaşın, evet.
Çekelim bakayım Kerem.
Çok güzel oldu top.
Nasıl? Evet, çok güzel oldu.
Bak Yaman.
Aferin.
İçeri daha bunları at.
Sen topunu böyle koyabilirsin bir yere azıcık.
Sen bak schon.
Eğer bozmak istemiyorsan hemen.
Evet. Kerem Bey'in doktor randevusu var. Çok güzel kitaplar var burada, değil mi? Hı hı.
Baba, oyuncak var.
Efendim oğlum. Tamam, vereyim oğlum. Kerem Bey'e oyuncak verelim. Aşağıda oyuncakları var değil mi Kerem? Aferin. Çok düzenli masa. Çok beğeniyoruz. Kerem. Hı?
Baba, baba maviye bak.
Hı. Hı hı.
Baba, baba maviye bak.
Hı hı. Bravo.
Uy.
Kerem buraya bak. Aferin. Hmm.
Aa, ben kaçtım.
Hı hı. Sen de yiyor musun Kerem?
Hı hı.
Yaman, sen de yiyor musun?
4.
Aferin sana. Buraya bak bakayım bir.
Baba.
Yaman.
Cheese.
<laughs>
Ay kuşum benim.
Kerem.
Anne.
Kuşum benim.
Kahvaltı vakti.
Sütü.
Ha?
Yaman.
Ay.
Tschüss. Tschüss.
Kahvaltı.
Bakayım Kerem. Gönder bakayım şöyle.
Baba, ticket.
Güzelmiş. Tamam, parasını ödeyelim, etiketi söktürürüz.
Ticket. No.
Mi?
İyi canım, hadi.
En son güzel.
Tamam. Beğendin mi Kerem? Rahat mı?
Evet, o benim futbol ayakkabı.
O zaman şu kutusu, o zaman
Hayırlı olsun Kerem.
Ay canım, güle güle kullan Kerem.
Hı hı. Hı hı.
Senden sonra da Yaman'a kalsın.
Hı. Evet Kerem.
Temiz kullan abisi.
Ben sen bak.
Evet, çok güzel. Çekiyorum, tamam.
Gene düşeş bir şey aldık Kerem'e.
Evet, çok güzel. Aferin.
Ya hadi rahat rahat giy güzelim benim.
Çok güzel. Hı hı.
Efendim? O Mini Cooper. O da BMW'nin şeyi değil mi Kemal? BMW Mini Cooper.
Evet canım.
Aynı yerde satılıyor çünkü.
Hı hı.
Ayakta.
Aa, babası Kerem elinde taşımak istiyormuş.
Tamam, taşısın.
İstersen Kerem öne otursun. Ben Yaman'la arkaya oturayım. Yaman uyuma.
Çocuklar. Güzel mi?
Hı hı.
Karpuzlu dondurma. Wassermelon Ice.
Güzel bir oyun dolu günden sonra artık akşam saat.
Evet canım.
Çok güzel.
Evet, Gül Hanım da çayını içiyor.
Ben de çayımı aldım.
Yamancık. <laughs> Yaman Bey'i doktor kontrolüne getirdim. Buraya en son geldiğimizde Yaman her yer karlıydı, değil mi? Şu an hava güneşli. Artık Mart'ın sonu.
Baba düşmüş.
Hı hı. Çok güzel değil mi çiçekler?
Evet, hem de Osterhase var.
Hı hı. Yaman.
Baba.
Hı? Buraya bakar mısın?
Burası kırmızı.
Güneş geldi değil mi? Aa, hava çok güzel bugün. Evet Gül Hanım. Alışverişteyiz. En sevdiğimiz yeni gözdemiz AVM'deyiz.
Bugün aslında keşfedeceğiz Personal Park.
Evet, aynen, ilk defa çocuklar olmadan geldik.
Geçen çocuklarla oyun alanına geldik, Monkey Town.
Bakalım beğenecek misin?
Bugün de bakalım burayı keşfedelim.
Hmm.
Ay çocuklar yapmış Kemal bunları bence. Ay harika.
Evet.
Gül Hanım Jysk'e geldi.
Evet, çok sevdiğimiz mağaza.
Hı hı.
Çok güzel şeyler oluyor.
Evet, Gül Hanım'la kahve keyfi.
Kahve. Nussbaum servis.
Hı hı.
Ostern'e özel tavşanlı ambalaj.
Evet canım. Afiyet olsun.
Sana da afiyet olsun. Kahvelerimizi koyduk.
Evet.
Şöyle bir kahve keyfi yapalım.
Hı hı.
Yarın da Ostern, değil mi?
Evet canım. Evet, Kerem Bey çok güzel ev yaptı. Evet, stadyum.
Stadion.
Stadyum yapmış Legolarından.
Evet. Ayakkabını da göster Kerem, yeni ayakkabılarını.
Işığını da yaktı Keremciğim.
Şimdi yürüdüğünde yanar zaten ışığı.
Öyle mi? Yanınca.
He, kendi otomatik yanıyor zaten. Yürü bakayım Kerem.
Ayakkabıları da yeni Kerem'in.
Hı, evet. Öbürünü vur yere.
Herhalde kapattın şu an Kerem, o yüzden yanmıyor.
Az. He. Bir dakika dur bak. Şöyle.
Aa, Yaman, senin de ayakkabıların çok güzel oldu.
Bak yandı. Yaman'ınki de çok güzel değil mi?
Yaman'ın da çok güzel.
Evet, Yaman'ın da ayakkabıları çok güzel.
Abisinden ama yepyeni.
Evet.
Adidas'lar. Ya abiden.
Evet.
Ya renkleri çok güzel bak, yeşil.
Çiçekler ne güzel çıkmış değil mi?
Evet, anne da baba.
Tamam oğlum.
Hem pembe sarıya da.
Evet çocuklar, hadi bakalım.
Olur tabii ki de. Yok. Yok. Hemen başında.
Kerem. Yaman.
Ein bisschen Cheese mal. Tschüss. Bye. Tschüss. Tschüss.
Çok güzel süslemişler. Yaman.
Ay soğumamıştır da olunca.
Evet, Gül Hanım kek yaptı.
Gene bir pazar günü.
Şimdi bakacağız. Gene bir pazar günü bakalım nasıl olmuş.
Seçim şerefine bugün kek yaptık.
Kek yaptım.
Hadi bakalım. Gül Hanım bakalım.
Elmalı kek.
Evet.
Altı elmalı. Şimdi bunları çıkarınca göreceğiz.
Teşekkür ediyoruz canım.
Afiyet olsun.
Evet, Gül Hanım'ın keki. Ellerinize sağlık Gül Hanım.
Elmalı kek. Hı hı.